Kainat ve evrenin şüphesiz kusursuz olduğunu hepimiz biliyoruz. Günümüz ilmi araştırmalarına göre evrende milyarlarca galaksi vardır. Samanyolu da bu galaksiler arasındadır. Den yapılı kızgın bir gaz kütlesi olan Güneş'te Samanyolu'nu oluşturan milyarlarca yıldızlardan biridir. Çapı bir milyon üç yüz doksan üç bin kilometre olup dünyamıza uzaklığı yüz kırk dokuz milyon altı yüz bin kilometredir. Güneşin ışığı bize sekiz dakikada ulaşmaktadır. İri bir gaz fırınına benzetebilecek olan Güneş, saniyede altı yüz milyon ton hidrojeni helyuma dönüştürür. Yani bir saniyede binlerce hidrojen bombası patlamaktadır. Hidrojen atomları helyuma haline dönüşmektedir. Güneş sistemi henüz sayısı tam netleşmemiş gezegenlerden oluşmaktadır. Bunlardan iç gezegenler grubunda Merkür, Venüs, Dünya ve Merih bulunmaktadır. Bundan sonra asteroidlerin doldurduğu bir boşluk yer alır. Daha sonra da Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'dan oluşan dış gezegenler grubu bulunur. Aslında Güneş küçük bir yıldız olup Dünya'ya yakın olduğu için büyük görünür. Güneş'ten milyonlarca defa daha büyük yıldızlar vardır. Dünyamıza öyle uzak yıldızlar vardır ki ışıklarının bize gelmesi için aradan yüzyıllar geçer. Bizim Samanyolumuzun komşusu Andromeda Nebulası'nın kütlesi milyarlarca güneş kütlesine eşittir. Çapı ise altmış bin ışık yılıdır. Milyarlarca yıldızdan her birinin ayrı ayrı gezegenleri ve uyduları bulunduğu göz önüne getirilirse bir galakside trilyonlarca gök küre olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız Palomar'daki Hale teleskopunun görüş alanı içinde bir milyar nebula olduğu düşünülürse evrenin büyüklüğü hakkında az çok fikir sahibi olabiliriz. Evrende her şey hareket halindedir. Ancak yıldızlar galaksileri ile uydular da yıldızları ile birlikte döndükleri için birbirlerine olan mesafelerini ve sistem içindeki yerleri pek değişmez. Güneş de kendi ekseni etrafında bütün gezegenleri ve uyduları ile birlikte Samanyolu etrafında ve ayrıca Samanyolu ile beraber evrende dönmektedir. Hiç şüphesiz bu uçsuz bucaksız kainat Yüce Allah'ın eseridir. Nasıl ki basit bir elbiseyi düşünürken onu diken bir terzinin olduğunu, bir bina gördüğümüzde onu yapan bir ustanın bulunduğunu biliyorsak, kesin olarak biliyor ve inanıyoruz ki evreni, evren içindeki galaksileri, galaksiler içinde Samanyolu'nu, Samanyolu içinde yıldızları, yıldızlar içinde güneşi ve diğer gezegenlerle birlikte dünyamızı, dünyamız içinde dağları, denizleri, nehirleri, ormanları, bitkileri, hayvanları ve insanları yaratan yüce bir Rab vardır. Bilimsel olarak ve bilim adı altında açıklamalar bu şekildedir. Bir de Kur'an-ı Kerim üzerine ayetler ile anlatımını dinleyelim.
Kur'ân-ı Kerim ve Kâinat. Kur'ân-ı Kerim'de evrenin yaratılışından, göklerden, gezegenlerden, yıldızlardan söz eden ve bunlar etrafında insanı düşünceye, ibrete sevk eden bazı ayetler vardır. Bunlardan bazılarını sıralayalım. Arşı su üstünde iken hanginizin daha güzel iş işleyeceğini ortaya koymak için gökleri ve yeri altı günde yaratan O'dur. İnkar edenler gökler ve yer yapışıkken onları ayırdığımızı ve bütün canlıları sudan meydana getirdiğimizi bilmezler mi? Allah gökleri gördüğümüz gibi direksiz yaratmış. Sizi sallar diye yeryüzüne sabit dağlar koymuş. Orada her türlü canlıyı yaymıştır. Gökten su indirip orada her hoş çiftten yetiştirmiştir. Gökleri yedi kat üzerine yaratan O'dur. Rahman'ın bu yaratmasında bir düzensizlik bulamazsın. Gözünü çevir bak, bir çatlak görebilir misin? Gökleri ve yeri yaratan, yukarıdan indirdiği su ile rızk olarak ürünler yetiştiren, emri gereğince denizde yüzmek üzere gemileri, nehirleri belli yörüngelerde yürüyen ay ve güneşi, gece ile gündüzü sizin buyruğunuza veren Allah'tır. Geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bu yörüngede yürür. Gökleri ve yeri gerçekle yaratan O'dur. Ki ol dediği gün hemen olur. Sözü gerçektir. Yerde olanların hepsini sizin için yaratan O'dur. Sonra göğe doğru yönelerek yedi gök olarak onları düzenlemiştir. O her şeyi bilir. Güneşi ışıklı ve ayı nurlu yapan, yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için aya konak yerleri düzenleyen O'dur. Allah bunları ancak gerçeğe göre yaratmıştır. Bilen millete ayetleri uzun uzadıya açıklıyor.
Gece ile gündüzü birbiri ardınca gelmesinde Allah'ın göklerde ve yerde yarattıklarında ona karşı gelmekten sakınan kimseler için ayetler, ibretler vardır. Allah gökleri ve yeri gerektiği gibi yaratmıştır. Doğrusu bunda inananlara bir ders vardır. Güneş ve ayın hareketleri bir hesaba göredir. Güneş de yörüngesinde yürüyüp gitmektedir. Bu güçlü ve bilgin olan Allah'ın kanunudur. Ay içinde sonunda kuru bir hurma döneceği konaklar tayin etmişizdir. Ay'a erişmek güneşe düşmez. Gece de gündüze geçmez. Her biri bir yörüngede yürürler. Allah kimi doğru yola koymak isterse onun kalbini İslamiyet'e açar. Kimi de saptırmak isterse göğe yükseliyormuş gibi kalbini dar sıkıntılı kılar. Hiç kuşkusuz şu ayetlerde de çekim kanununa işaret vardır. Gökleri gördüğümüz gibi direksiz yükselten Allah'tır. Allah gökleri gördüğümüz gibi direksiz yaratmıştır. O göğü yükseltmiştir. Tartıyı, dengeyi koymuşlardır. Buyruğu olmaksızın yere düşmemesi için göğü Allah'ın tuttuğunu görmez misin?